Merhaba, bugünkü konumuz ayak. Ayak fetişistleri gün geçtikçe önem kazanıyor. Peki internet öncesi dönemde ayak fetişizmi nasıl yaşanıyordu? Ayak görmenin çok zor olduğu o çağlarda ayak fetişistleri nasıl hayatta kalmayı başardılar? bin dokuz yüz altmışlardan bugüne ayak fetişizmi. Çetin kış şartlarında Anadolu'nun ücra bir köyünde bir ayak fetişistinin sıradan bir günü. Çarıkların ve çetiklerin içinde heba olan ayakların hikayesi. İzliyoruz.
Neçe ayaklar gün yüzüne çıkmadan kaybolup gittiler.
Anadolu'da bir ayak fetişistinin hikayesi film olsa kim çekerdi sence?
İki seçenek var. Ya Nuri Bilge Ceylan ya da Tarantino.
Birlikte bir projede olabilir.
Olabilir.
Değil mi?
Kaliforniya'dan Taşlıçayır köyüne gelen bir ayak fetişistini.
Taşra'da yaşadığı buhranlar.
Aha.
Çok güzel bir konu değil mi? Çelişkisi yüksek, çatışmanın bol olduğu bir konu.
Evet.
Çünkü Anadolu'da kış mevsiminde ayak görmenin ne kadar zor olduğunun da herhalde hepiniz farkındasınızdır.
Yaz kış. Sadece kış değil. Kat kat, kat kat giyer neneler köylerde bilirsiniz.
Yazın da çok zor, çok zor, çok zor.
Çorap üstüne çorap, çorap üstüne çorap, altına çorap, üstüne çorap, araya bir çorap daha, külotlu çorap, laylon çorap, yün çorap, tuman, patik, içlik çorap. Hey, çıkaracağız da bir ayak çıkacak da bir ayak yalayacağız. Ne o?
Biz bu işe gönül verdik.
Hey, hey.
Daha adam ayak göremedi ki, hiç ayak göremedi daha. Toplasan bütün hayatı boyunca üç ayak gördü. Birisinin de bir ayağını sadece görebilmiş.
O da köyün topalı.
Ne ayak fetişistleri, daha ayak fetişisti olduğunu fark edemeden ölüp giden ayak fetişistlerinin diyarıdır Anadolu. Bunu ben diyorum ki Zeki Demirkubuz da çekebilir diyorum.
Çekebilir.
Değil mi? Daha böyle girift bir hikaye gibi de bir yandan.
Evet, daha böyle trajik bir şey oldu.
Değil mi? Karanlık böyle bir, evet.
Zeki Demirkubuz da duyduğumuza göre YouTube kanalı açacakmış. Biz buradan açık bir çağrı yapalım. Kendisini davet edelim. Bizim YouTube kanalımıza eğer e, bütün o açıklamaları yapmak isterse biz e, seve seve ağırlamak isteriz.
Biz buradayız. Zeki, bekliyoruz seni.
Ama şey, Sırrı Süreyya Önder'le birlikte gelsinler istiyorum ben.
Wow.
Çok iyi olmaz mı?
Sırrı'ya da yapalım çağrı.
Yapalım.
Yapalım mı?
Yapalım.
Sırrı, Önder.
Süreyya! Buradayız. Bekliyoruz kanalımıza.
Seni de bekliyoruz.
Gel. Gel hele gel. Bırakın gelsin gel.
Gel şurada bir sigara içek.
Yes.
Neyse ki artık o günler geride kaldı. Bugün ayak fetişistleri her zamankinden çok daha güçlü ve çok daha popüler, güçlü bir lobi haline geldiler. Bugün ayak dediğimizde herkesin aklına tek bir şey geliyor. Ayak yalamak. Burada yüksek müsaadenizle bana gelen bir D M'yi seslendirmek, okumak istiyorum.
En sevdiğim bölüm.
Ee, değerli veli nimetlerimiz, evet, e, okuyorum. Merhaba, ayak fetişizmi hakkında ne düşünüyorsunuz demiş. Böyle başlıyor. Çok güzel, saygılı bir giriş. Ayak fetişizmi hakkında ne düşündüğümü sormuş.
Evet.
Ayak fetişizmi hakkında ne düşünürsünüz bilmem ama B D S M'in mutlulukla bir ilgisi olmalı. Sonra devam ediyor mesaj. Diyor ki ayaklarınızı, tabanlarınızı öpmek, yalamak istiyorum. Haydi bakalım.
Haydi.
Konunun buraya geleceğini ama benim tahmin etmem lazımdı. Ben gerçekten fikrimi soruyor zannetmiştim ilk başta.
Daha konuşacaktık, sohbet edecektik.
Daha biz bir, bir fikir teattisinde bulunacağız.
Evet.
Bir, bir, bir fikir teat, ne deniyordu ona? Teatti mi? Tahayyül?
Tahakkuk.
Ha.
Ay doğrusuna ben bakmak istemiyorum.
Hiç boş ver aman, araştırsınlar.
Ben bilgi fetişizmine hayır.
Ama ben mesela kitap kokusunu seviyorum. Kitap fetişisti, bilgi fetişizmi mi oluyor bu?
Sen de mi bilgi, bilgi fetişisti olabilirsin başlangıç aşamasında?
Okunmuş kitap kokusunu seviyorum ben.
Okumayı? Hı.
Bana göre değil.
Bilgi fetişistisin o zaman.
Evet.
Ben bilgi fetişizmine karşıyım. Yani ben şey gibi hani bilgiye takıntılı değilim ben.
Hı hı.
Ha, olursa olabilir ama illa da olacak, bilgi olacak diye bir şey yok bende.
Olmasa da olur.
Yani olmasa da yaşıyorum yani.
Öyle bir çok bilgi bilgi bir kadın değilsin yani.
Bilgi bilgi birisi değilim ya.
Güzel ve yalnız ülkemde sıradan bir gün.
Evet, mesajımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mesajın bu noktasında değerli izleyenler emojiler devreye giriyor. Sözün bittiği nokta artık.
Aa.
Duyguların doruğa ulaştığı nokta. Hemen bakıyorum. Üç ayak emoji, üç dil, üç öpücük, üç gözleri kalp, üç kafasında kalp, üç gözler yıldız, üç düz kalp.
Üçer üçer mi atmış?
Üçer üçer göndermiş.
Üç ayağı anlamadım ama. Ya iki ya dört yap.
Ha, değil mi?
Üç ayak neden?
Oralar bilinçaltının karanlık yerleri Pınar, bilemezsin. O üçüncü ayak neyi temsil ediyor kim bilir. Berfucum, kurgucumuza seslenmek istiyorum. Aklında kaldığı kadarıyla bunları aşağıya yani şu şekilde şey yaparsan, koyarsan iyi olur. Kurgucumuzu soruyorsunuz.
Evet.
Aa, soruyorlar.
Soruyorlar, fark etmişler hemen. Kurgucumuz değişti.
Hemen fark etmişsiniz. Kurgucumuz evet son bölümlerde değişti. Artık başka bir kurgucuyla çalışıyoruz. Biz de kendisinden çok memnunuz. O yüzden birazcık da reklamını yapalım. Ne dersin?
Evet, evet yapalım, yapalım.
Reklamını yapalım mı? İşinde çok iyi olması yetmiyormuş gibi bir de kadın olması gerçekten harika.
Mükemmel.
Onunla çalışmanın getirdiği mental rahatlama sayesinde artık daha komik olabiliyoruz. Siz de çevre dostu kadınlarla çalışarak zihinsel enerji tasarrufu sağlayabilir ve karbon ayak izinizi azaltabilirsiniz. Ayak dedim.
Aha.
Daha yaşanabilir bir dünya için karı gibi çalışmaya var mısın?
Karı gibi karıca.
Karılarla.
Yes. Ben belki de karbon ayak izli fetişistiyimdir. Ben bir fetiş, ayakla ilgili bir, bir şey ben arıyorum. Kendimi ben konumlandırmak istiyorum.
Sen bir fetişist, fetişizm bulmak istiyorsun kendine.
Evet, evet. Benim bir eksiğim o var.
Senin böyle bir kimliksiz, fetişlerle ilgili bir kimliksizliğin var.
Peki heteroseksüel erkekler mi ayak fetişisti oluyor sadece? Yani kadın ayağına karşı.
Yani şimdi erkek ayağını düşündüğün zaman, gözünün önüne getirdiğin zaman
Erkek ayağı yalamak isteyen kadınlar olmaz mı?
der ya bu olmaz gibi. Yani er-, erkek ayağı göt ayağı Pınar. <laughs>
Hayır, ben kesinlikle katılmıyorum.
Hı hı.
Kesinlikle erkek ayağını da yalamak isteyen heteroseksüel kadınlar vardır. Kadınların da ayak fetişisti olabileceğini, erkeklerden çok çok daha iyi yapabileceğini her zaman savunacağım. Ben bir ayak feministiyim. Mizahtı. Thanks. Ama Freud'a göre de erkekler ayakları kadınların kaybettikleri penisleri olarak düşünüyorlarmış.
Aa, e, erkek ayak fetişistleri gay mi oluyor bu durumda? E, sadece penis seviyor da olabilirler. Şimdi her penis seven kişi de gay olmadığı gibi her penis sevmeyen kadın da gay değildir.
Yok. Sevilen bir şey. Evet.
Yani her penis sevmeyen kadına da gay diyemeyiz biz.
Diyemeyiz.
Doğru muyum?
Yanlış mıyım?
Yanlış değilsin.
Ee, söyleme, bir şey söyleme. Ben zaten bugün hiç eleştiri duymak istemiyorum. Öyle bir günümde değilim.
O gününde öyle eleştiri eleştiri bir gününde değil misin?
Ha, değilim, değilim, değilim.
Freud ne zaman vatan haini ilan edilecek bu düşüncelerinden dolayı Allah aşkına ya?
Freud'a hiç kimse yanlışsın demiyor.
Dememişler. Diyor ki erkekler kadınların da aslında bir zamanlar penisi olduğunu ama onu sonradan kaybettiğini düşünüyor. Çünkü bir canlının penissiz yapamayacağını, var olamayacağını düşünüyorlarmış. Düşünceye bak. Bu bence kendi düşüncelerini erkeklerin üstüne yıkmış bu, yüklemiş. Kimsenin böyle bir şey düşündüğü yok bence. Bu tamamen kendi bunun kendi bilinç dışının pisliği bu. Ortaya bir de şey bulmuş, bilinç dışını bulmuş. İnsanlar yo ben öyle düşünmüyorum dediğinde şey demesi için. Sen bilmiyorsun ama farkında değilsin. Peki ben bir şey soracağım. Ben kendi bilinç dışımın, ben farkında değilsem sen nereden biliyorsun?
Her şeye penis diyor zaten bilim adı altında.
Bilim şemsiyesi altında penis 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 yeter ama şurama kadar geldi.
Penis penis deyip penis deyip duruyor. Yok yani.
Şimdi konuyu da bir toparlayalım yani. Diyor ki erkek çocukları işte küçükken o işte bu kadınların penisi nerede nerede diye anlamak için eteklerin altından bakıyorlarmış. Bakınca da gördükleri şey ayak, bacak falan olduğu için penisin yerine bu ayak bacak ikame olmuş yani. Olay bu.
Ayaklar baş olmuş diye bu mu oluyor?
Heh.
O söz bunu mu anlatıyor?
Evet. Ve hiç kimse ayaklanmamış.
Hmm, anladım. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Yok kadınlar kaybettiği penisi e, ayakmış da bilmem neymiş de. Erkekler de vajinasını içinde tutamamış o zaman.
Hikaye.
Ol, oldu mu alsa analiz.
Heh. Bunların da penisini kaybetmek ne ya ayrıca? Abi penisimi kaybettim ya, bir yerde gördünüz mü? Bilmiyorum abi, en son nerede görmüştüm? Nereye koyduysan oradadır. Bu mu yani?
Şu an peki bizim hali hazırda erkek dediğimiz kişilikler de bizim kaybettiğimiz penisleri mi almışlar?
Ya.
O şekilde mi olmuş? Mesela ben kaybettiğim penisimi arıyorum ben Müge Anlı'da.
Mesela.
Yıllardır aradığım penisimi buluyorum ve duygusal anlar mı yaşanıyor nasıl?
Ama penis ona yüz vermiyor.
<laughs> Penisimi kopardın sen, ellere verdin.
Ellerimle büyüttüğüm, solarken dirilttiğim.
Tekrar söyleyeyim mi?
Hayır. Penisini kaybedenler, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kes.
Ayak fetişistleri kadar ayaktan nefret edenler de çoğunlukta. Bu ayak galiba iyi bir şey. Bu ayakta bir şey var Seda bak. Sürekli hakkında konuşuluyor. Seveni çok seviyor ya da sevmeyeni nefret ediyor. Vasat bir şey değil yani, ortalama bir şey değil. Bir numara var, bu ayakta bir şey var.
Bu ayak ne ayak?
Bak bizim gibi, aynı bizim gibi. Bak bir hafta bizim video yerine yarım saat bir ayak çek koy.
Hı hı.
Altına, bizim videonun altına gelen yorumların aynısı gelir. Nefret ediyorum diyen de olur, iğrençsiniz diyen de olur, bayılıyorum diyen de olur.
Yalamak istiyorum diyen de olur.
Diyen de olur. Da Vinci de ayak bir mühendislik harikasıdır diyor.
Da Vinci mi Da Vinci diye mi okunuyor bu?
Da Vinci?
O da diyor ki işte ayak bir mühendislik harikasıdır, bir sanat eseridir diyor. Bize ne demek istiyor? Ne anlatmak istiyor? Bir ayağa sanat eseri yapan şey ne olabilir?
Her şeye onlar mühendislik harikası diyor. Her şey, her gördüğü şeye mühendislik harikası diyor. Her şeye sanat eseri diyor.
Fazla çünkü çok fazla bilince insan her şeyden bir şey çıkarıyor.
Her sanatçı değil mi? Her boka bir anlam yükleyecek ki işini yapsın o da.
O da var, o da var, o da var.
Değil mi? Her sikten ilham alır. Bunlar böyle, bunlar böyle. Kendi anasına bacasına ben bundan nasıl sanat yaparım diyen tipler bunlar.
Bakın, o gözle bakan insanlar bunlar.
Ah, o gözle bakan insanlar bunlar.
Ananı bacını emanet edip gidem gelmiş, gelirsin sanat eseri yapar. Heykelini yapmış ananın bacının.
Diyor heykelini dik biraz.
Sen kimin anasının bacısının heykelini yapıyorsun?
Hepsi aynı.
Bre deus.
Leonardo'sundan Michelangelo'suna bak. Matisse'inden Dali'sinden Kandinsky'sine. Bunlarda insanlık yoktur. Gel dersin Leonardo'cum yani oturalım da şurada bir karşılıklı bir şey, iki lokma bir şey yiyelim de bir derdimizi paylaşalım. Yok. Leonardo orada dalmış gitmiş oradaki ekmeğe bakıyor. Diyorsun Leonardo bir şey anlatıyorum. Leo bir şey söylüyorum diyor. Ay pardon ya ekmeğe bakıyordum, bunun natürmortu nasıl olur onu düşünüyordum diyor. Böyle.
Yine mi ekmek Seda?
Ekmek.
Ama bir şey demiyorum. Ekmek haktır. Ekmek herkesin hakkıdır ekmek. Bazı insanlar ayak yiyor ya. Ayak paça yiyor.
Paça.
Ayak direkt ayak bizzat şahsen ayağın kendisini yiyor. Tavuk ayağı, kaz ayağı kızartması ama yeter ama ya.
Paçası da var. Paçası.
Bak herkesin de kimin ne yiyeceğini de herkes kendisi, yetişkin insanlar kendi ama ayak, ayakta da senin ağzını sulandırmasın. Ayağa da göz dikme be artık. Be lanet olsun. Ne, ne, ne? Yeter bak gerçekten yeter ama.
Bu ikisi arasında tercih yapanlar var. Bu ne tarz bir şey ya? Diyor ki mesela ben ayak alayım. Ben sadece paça alayım diyor. Öbürü de diyor ki ben ayak paça alayım diyor.
Oradan bir çıkıyor ben damar alayım.
Aradaki fark ne? Paça ve ayak arasındaki fark ne?
Hiçbir fark yok.
Bilenler yorumlara yazsın yani.
Asıl ayak fetişistleri kim biliyor musun? Asıl bunlardır ayak fetişistleri işte. Ayak alayım, ayak paça alayım. Ayağı öyle öpmekle yalamakla olmaz. Yiyeceksin ayağı.
Deme kız.
Sen yer misin bir ekmek arası ayak mesela?
Hayır.
Bakın ki Seda'yı biliyorsunuz. Ekmek ve Seda arasındaki ilişkiyi biliyorsunuz. Ekmekle bile yemiyor. Niye? İnsan çünkü. Bakın.
Hayır.
Bakın pure insan bu insan. Tarzıyla, stiliyle, duruşuyla.
Yes.
Bazı ayaklar çok kötü. Bazı ayaklar çok kötü. Bok gibi ayaklar var. İnsanın yüzüne bakıyorsun mesela. Ne kadar güzel, ne kadar yakışıklı, ne kadar tatlı bir insan. Aa, ne kadar iyi kalpli, sokak hayvanlarına yemek veriyor diyorsun. Aa, ne güzel kocasının annesine diyor, evinde bakıyor diyor. Ne kadar iyi bir insan diyorsun. Bir ayağını bir çıkarıyor. Hep tarak. Bir de ayak birden çıkar. Öyle fazla bekletmez insanı.
Ayak aniden çıkar.
Ayak aniden çıkar. Ayak hiç hazırlamaz insanı.
Laps.
Değil mi?
Şlak.
Bir anda ayakla göz göze gelirsin. Biri bir anda hiç beklemediğin bir anda bir muhabbetin ortasında birden laps diye çorabını bir çıkarır ayak. Ben birdenbire karşılaştığım ayağa karşı ne yapacağımı hiç bilemem. Ayaktan gözlerimi kaçırırım hemen.
Hı hı.
Uzaklara bakarım.
Hı.
Elimi kolumu nereye koyacağımı şaşırırım.
Ayakla göz göze gelmek istemem. Ayak korkusu var bende. İyi ayağın da kimden çıkacağı hiç belli olmaz. Bakıyorsun ayı gibi adam ayağını bir çıkarıyor prenses ayağı.
Ay heteroseksüel bir erkeğin ayağı kesinlikle güzel olmamalı ya.
Ne öyle ibne gibi.
Efendim Pınar?
Tekrar söyleyemem.
Öyle söylemeyelim.
Öyle söylemeyelim, çok yanlış. Bazı ayaklar da çirkin değildir, güzeldir ama taraklı olur.
Hı hı. Hı hı. Olabilir, olabilir.
Olabilir.
Saygı duyarım ben tarağa. Ay.
Ben de saygı duyuyorum.
Hı hı.
Ayağı taraklı olanın evi varaklı olur.
Evet, Pınar.
Evet, gördüğünüz gibi beklentilerinizi karşılamayan bir program bu. Yüreğinizi bir anda ağzınıza getiren, bir anda da hop rahatlatan bir program. Hop her şey toparlandı, tamam oh rahatladık derken bir anda yarak kürek konuşulan bir program bu. Bak nasıl rahatlamıştınız, ortalık yine kan gölüne döndü.
Hmm, hmm.
Ha, iyi oldu size.
Nerede olduğunuzun farkında olun.
Evet, hiçbir yerdesiniz. Söylediğim her şey için özür dilerim.
Ben ayaktan karakter analizi yapabiliyorum.
Aa, çıkarayım hemen yap.
Evet. Evet, ayak haritana bakabilirim istiyorsan.
<laughs> Laps diye koyayım mı ayağımı?
Aynen, okuyabilirim ayağını.
Ayağa kalkmadığımız bir program ama ayakların masaya vurulduğu bir program bu.
Bir insanın ayağını gördüğüm zaman o insanın ruhunun derinliklerini görürüm. Tüm varoluşunu kavrarım bir anda. Evet, böyle biri olduğunu tahmin etmiştim derim. Ya da senden bunu hiç beklemezdim derim. Ben ayaktan gözümü kaçırmam. Ben ayağa bakarım. Ben ayağa bakarım ve insan olmanın bütün kötülükleriyle yüzleşirim ayakta.
Ne kadar güzel bir insansın sen ya. Ne kadar büyük kocaman bir yüreğin var.
Ben şeye çok üzülüyorum ya. Ayak küçük parmağının yanındaki parmak var ya.
Hmm, değil mi?
Çok kötü değil mi? Bütün vücutta en az ilgi gösterilen, düşünülen şey de o orada duran zavallıcık küçük parmağın yanındaki parmak bak.
Hiç düşünmemişsindir.
Küçük parmak yine çok iyi. En azından bir ismi var. Küçük parmak, küçük parmak aşağı, küçük parmak yukarı.
Ayakkabı vurur, bir şeyler olur.
Ama küçük parmağın yanındaki o parmağını yıllardır görmemiş insanlar var biliyor musun? Hiç bakmamış ona, görmemiş. Hadi kadınlar neyse, kadınlar görür ama erkekler, erkekler yazsın yorumlara, erkekler yazsın. Küçük parmağın yanındaki parmağınızı en son kaç yılında gördünüz? Bekliyoruz yorumlarda. Ya zaten erkek dediğin kendi ayağını en az bir on iki senedir görmemiş olacak arkadaş.
Ha, adam gibi adamsan.
Ha. Ha. Öyle ayak bakımı falan filan.
Ha.
Biz bunlara gelemeyiz. Hiç bana öyle cinsiyet rolüymüş falan hiçbir şey yapmayın. Ben kırk yaşındayım, beni ellemeyin ya.
Ha. Yes. Ayakta alkışlamak bana hep çok yavşakça geliyor ya. Alkışlıyorduk zaten. Zaten ben oturduğum yere alkışlıyordum. Ne oldu da bir anda hangi noktada ayağa kalkmaya karar verdik? Kim karar verdi? Kim kaldırdı bizi bir anda ayağa ayağa? Alkışlanacak bir şey bulduk bir de ayakta alkışlamaya. Ha, ne yapıyorsun? Ben sanattan anlıyorum. Ben sanata değer veriyorum mu demeye çalıştın sen ayağa kalkarak? Ben burada anlatılan şeyleri anladım bu arada. Çatışma vardı bu oyunda mı demek istedin? Ne oldu? Benim bir de kendi başıma zaten yapmaya devam ettiğim şey oturarak alkışlama eylemim.
Hı hı.
Bir anda bir karşı duruş haline geldi hepiniz ayağa kalkınca. Ben hala oturmaya ben devam etmek istiyorum.
Hı. Sen sanattan anlamıyor oldun. O da olabilir.
Ben ayakta alkışlamak istemiyorum.
Bazen de şey olur mesela, tek bir kişi sadece ayağa kalkar.
Ve başka hiç kimse kalkmaz. O orada öyle kalır. Öyle aşağıda oturamaz artık, kalır.
Artık sonuna kadar ayakta alkışlamak zorunda kalır tek başına.
Ne güzel olur ya. Bayılıyorum bu tarz şeylere ben.
Hemen yanımdaki arkadaşıma şey derim. Ayakta kaldı keriz. Böyledir benim de eğlence anlayışım. Sanata yaklaşımım benim budur. Bir de kalkabilen var, kalkamayan var yani. Empati yapmak lazım. Bol keseden ayağa kalkmak da olmaz ki. Bak biz mesela formatımızı empati üzerine kurduk. Empati yaptığımız için biz mesela ayağa kalkmadığımız bir format bu. Değil mi? Hep oturuyoruz. Hiç kalkmıyoruz.
Susuyorum. Susmayı tercih ediyorum.
Ne be?
Şimdi beni zorluyorsun sen. Gir diyorsun o konuya mı diyorsun bana? Ben çünkü ama girerim ben.
Hayır. Hayır.
Ben girerim.
Hiç gerek yok.
Ben girerim.
Hiç gerek yok.
Ben girerim.
Hiç gerek yok. Öyle açıklayayım da halkımız belki anlamamıştır diye açıklamaya gerek yok.
Ben girerim. Beni zorlama.
Halkımızın zekasını küçümsersin.
Aşk olsun yani halkımızın zekasını küçümsesem ben şu an burada bu programı mı yapıyor olurum ama. Ne yapalım be? Allah da bizi böyle yaratmış. Dilimizi tutamıyoruz. Bir şey söyleme deyince söyleyesimiz geliyor bizim de.
Evet.
Some kertik kürtük soytarı problems, you know. Şu aciz soytarılardan ne zarar gelir ki bu halka?
Pes.
Bazı günler olurdu eskiden. O günleri bilirsiniz, hatırlayan var mı bilmiyorum. Mesela o günün sonunda ayağın ağrır. Artık yaşıyor musunuz?
Çok eskiden olurdu.
doksanlarda çok oluyordu. Oraya gidersin, çarşıya gidersin, pazara gidersin, ayağın ağrır. Şimdi hiç kimsenin ayağı ağrımıyor.
doksanlarda da hep giderdik ama her yere giderdik.
Tabii.
Kanal değiştireceksin, televizyona git. Su bitti, bakkala git. Komşuyu özledin, yanına git. Patron kötü davrandı, greve git. Şarkı yarışması varmış, Eurovision'a git. Her yere giderdik ya. Ayaklarımıza kara sular inerdi ya doksanlarda.
Tarlaya git, değil mi? Sen daha iyi bilirsin böyle kırsal şeyler.
Ee, ayaklarının altını öpem ağam.
Peki sizin en son ne zaman ayaklarınız ağrıdı? Dikkat edin, ayaklarınız ağrımadıysa tembel olabilirsiniz. Tembelliği nereden anlarız? Elimizi ayağımızı az kullanmak tembelliktir. Ben de hiç ayağımı kullanmak istemiyorum biliyor musunuz? Ben sadece beynimi kullanmak istiyorum ama çok zor. Hiç öyle olmuyor hayat. Hep ikisini de kullanmak gerekiyor mesela. Sadece ayağını kullanırsan da kaliteli bir hayata ulaşamazsın. Beyni ve ayağı birlikte kullanmak gerekiyor.
Evet.
Hiç hoşlanmıyorum. Ben ilk tembel olduğumu nerede anladım? Sana istersen bu hikayemi anlatayım ben. Ben bir kere eğildim böyle ayakkabımı bağlamak için.
Dinliyoruz.
Benim kafamdan ben şöyle düşünceler geçtiğini fark ettim. Bu da hayat mı be? Lanet olsun ya. Niye yaşıyorum be? Ben eğildiğim için. Eğilmekten çok nefret ediyorum.
Ama yolda ayakkabı bağcığın da çözülmesi gerçekten insanı hayatı sorgulatan bir eylem.
Hiç sevmiyorum ve benim iki tane çocuğum var. Ben eğilmek zorundayım. Ben günde belki otuz kırk kere eğiliyorum, kalkıyorum belki. Bakın, çocuk sahibi olmadan önce kendinize sormanız gereken en önemli ve belki de tek soru. Ben eğilmeyi yeterince seviyor muyum?
Thanks.
Ayak yapmak sözlük anlamına baktım. Tatam, haydi bakalım.
Haydi bakalım. Ama bu argo sözlük değil.
Ama bu argo sözlük değil, bu normal T D K. T D K.
Oh, rahat bir nefes aldık. Halkçak, halkcanak, halkımızca, halkla be- birlikte, hep beraber.
Halka Çanak köyü.
Aşağı halka çanak.
Bir şey bildiği halde bilmezmiş gibi konuşmak, davranmak diyor.
Ee, yapmak yani.
Ah, bilmezmiş ki. E, medeniyet değil mi bu?
Sağlıklı iletişim. Bu modern toplum.
Diplomasi, lobicilik faaliyetleri, ihtiyar heyetleri, parti meclis üyeleri, azalar, kurultaylar, kongreler.
Muhtarlar, öğrenci işleri.
Hepsi bu tanımın içerisine girmiyor mu?
Evet.
Ben T D K'nın yalan. Ben sözlükteki karşılığını söylüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ben kaynak olarak T D K'yı gösteriyorum. Diğer kişilerinki neyse de kendinin ayak yaptığını yakalamak çok kötü bir andır, onu bilir misin?
Evet.
Ah, şu an ayak yaptım.
Şu an ayak yapıyorum.
Şu an çok kötü ayak yapıyorum dersin.
Başkasına değil, kendine de bazen ayak yaparsın.
Ay, kendini ayak, kendime ayak yaptım.
Şu an kendime niye ayak yapıyorum?
Ne de güzel yaptım. Biraz daha kendime ayak yapayım da biraz mutlu olayım.
Biraz kendime ayak yapıp halay çekeyim.
Ben hep kendime ayak yaparken yakalarım. Derim ki artık yapacak bir şey yok. Ayak yapmaya o şekilde devam ederim. E ne yapacağım? Benim susacak halim de yok. Kusura bakmayın yani.
Kendime ayak yapıyorum Kürtçe bir deyim mi, kullanım mı?
Neden?
Kes. Bazen bir şey yaparken de şu anda bunu yapmamam lazım, yapmamam lazım, bu yaptığım çok yanlış derken bu ses içimde yankılanırken o şeyi yapmaya devam ederim. Yaparken de bunu yapmamam lazım Pınar derim ve yaparım, sonuna kadar yaparım.
E çok iyi, böyle düşünmeseydik çoğalamazdık insan soyu.
Ne güzel şey insan olmak.
Tükenirdi. Değil mi?
Evet.
Ayaklanmalar olur ve ayaklanmalar bastırılır ya da bastırılmaz, orası ben bilemem. Dünya da böyle döner gider işte.
Sık sık halk neden ayaklanmıyor? Bu olaydan sonra halkın ayaklanması lazımdı, hayatın devam etmemesi lazımdı, yaşamın sürmemesi lazımdı gibi eleştiriler oluyor.
Hmm.
Coğrafyamızda sık sık böyle olaylar oluyor. Ayaklanmamız gereken, bizden ayaklanmamızın beklendiği.
E kendisi ne yapıyor? Sen evde oturup tweet attığına göre ayaklanma herhalde daha henüz başlamadı herhalde diye ben tahmin ediyorum.
Ayaklanma başlasa zaten duramaz.
E, tabii ki yatmak zorunda olanlar hariç.
Tabii ki.
Sen hala oturmuşsun orada tweet atıyorsun. Senin şu anda yolda olman lazımdı. Ayaklanmaya doğru gidiyor olman lazımdı. Ayaklanmak böyle bir şey. Herkes aynı anda aynı şeyi yapması lazım. Şöyle bir şey olur mu?
Evet, evet.
Benim kafamda soru işaretleri. Ya ben gidiyorum ayaklanmaya ama acaba arkadaşlar da <laughs> gelecek mi bilemiyorum diye ben gidiyorum.
Herkes ayaklanacağız dedi.
Kendi kendime orada ayaklanmaya çalışıyorum.
Halkın ayaklanması lazım tweetinden önce bir önerim var. Şöyle bir tweet atılabilir. Ben hala neden ayaklanmadım? Benim şu an ayaklanmam lazım. Benim için hayatın devam etmemesi lazım. İyi bir başlangıç bence. Tweet mi tweet?
Aynen öyle.
Her şeyi halktan bekliyor bu bireyler. Etrafımız her şeyi halktan bekleyen bireylerin oluşturduğu halklardan ibaret.
Etrafımız milletin ayağa kalkmasını bekleyen yatalaklarla dolu.
Evet. Tabii ki mecaz.
Mecaz anlamda yani.
Evet. Her şeye artık duyarsızlaşan insanlardan bahsediyor burada.
Hı hı.
Yazar ve şair.
Tabii yani şey dersin ya, sen de iyice yatalak oldun hani sabahtan akşama yatıyor gibi.
Bu programın yapımcısı ve organizatörü. Evet. Evet. T D K'da da geçer bu kullanım.
Diyorsun.
Mecaz anlamda.
T D K'da var mıdır?
Yoksa kurguda atarız.
Çok iyi bir fikir.
Thanks. Ay haftada bir ayaklanılacak olay olan yerde de her hafta ayaklanılmaz ki Seda. Hadi bir ayaklandık, iki ayaklandık, beş, dört, on artık yani.
E ben gençken ayaklanmıştım çok.
E tamam artık.
Artık tamam artık ben daha ayaklanamayacağım.
E tamam. E, ayaklanarak da hayat geçmez ki. Bizler yaşamaya geldik bu dünyaya. Bu kilitler açılsın lütfen. Kilitli kapılar açılsın. Kardeş kardeşe kıymasın. Ne yapıyoruz biz ki?
Pınar'la ilgili bir gerçeği açıklıyoruz. Pınar'ın ayakları kırk dört numara.
Malatya'ya sevgiler. Aya ayak basıldı mı basılmadı mı tartışmaları da sürüyor. Basılmadığını iddia edenler var. Açıkçası beni hiç ilgilendirmiyor. Basıldığını varsayıyorum. Çünkü beni ilgilendiren hiçbir şey yok bu olayda. Benim kredi borçlarım var bir sürü.
Hiç, hiçbirimizi.
Bizimle ilgili hiçbir konu yok.
Yok, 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 yok. Hiç yok, hiç yok, hiç yok, hiç yok.
Hiçbir konu yok. Aya ayak basılıyor. Nasıl basılıyor? Şimdi bunlar üç kişi gitmişler aya.
Hmm.
Ama aya ilk ayak basan Armstrong diye adını tarihe yazdırıyor.
Nasıl oluyor?
Öbürlerinin niye adı yok? O diğer ikisi niye ayak basmıyor? Ben onlar da gitmiş o kadar. Kaç gün sürüyor aya gitmek?
Yok ya, bunların olaydan haberi yok. Armstrong, Armstrong akıllı. Armstrong kapının yanına oturmuş uzay gemisinde.
Köşeyi kapmış mı?
Demiş ki ine, iner inmez demiş şuradan şöyle ben ayak basacağım demiş.
Kapıya yakın yer otur.
Daha ta şeydeyken dünyada düşünüyor bu ayak olayını.
Bizim kerizler orada daha daha giyiniyorlar. Dur ayak ayağa indik de şimdi bir üstümüzü giyinelim de fanusumuzu takalım da orada oyalansınlar.
Ne?
Oho.
Armstrong o sırada tarihe adını yazdırdı bile.
Çoktan yazdırdı.
Bunlar orada, siz orada daha konuşun durun. Bunlar orada konuşuyor.
Bayrağı bile dikti. Bayrağı bari çocuklar dikseydi.
Tabii. <laughs>
Yes.
Ayak konusunda toplumda bazı araştırmalar yaptım Pınar.
Sokak röportajı mı yaptın?
Sokağa in. Evet, sokağa indim, sokağa indim. Bazı e, benim de kendime ait kaynaklarım var. Erkek meclislerinde bulundum.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde mi gittin?
Ve yaptığım görüşmeler sonucunda süzdüğüm, edindiğim bilgileri iletiyorum. Erkeklerin birebir ağzından topluma vermek istediği mesajlardan biri.
Heyecanla bekliyoruz. Haydi bakalım.
Haydi bakalım.
Vallahi yerimde hop oturup hop kalkıyorum.
Şöyle bir cümleyle özetleyebiliriz. Çorabımı her gün değiştirmem gerektiğini öğrendiğimde ayak kokusunun kader olmadığını anladım. Erkekler çoraplarını her gün değiştirmeleri gerektiğini çok ilerleyen yaşlarda öğreniyorlarmış, biliyor musun? Neredeyse evlenince öğrenen erkekler varmış ya da kendi parasını kazanıp evine bir temizlikçi geldiğinde diyormuş ki aa, çorabımı her gün değiştiriyorum.
Ve böylece ayağım kokmuyor diyorlarmış.
Vay be.
Evet.
Bu kadar geç mi öğreniyorlarmış?
Çok geç öğren.
Askerde de mi öğrenememişler?
Çok geç öğreniyorlarmış. Evet.
Ocağın silinen bir şey olduğunu da çok geç öğreniyorlar.
Neredeyse öğrenmiyorlar bile diyebiliriz. Değil mi?
Doğru.
Her gün yeni bir bilgi. Vallahi çok gizemli varlıklar. Beni heyecanlandırıyorlar.
Derin ve katmanlı.
İstersen bizi izleyen genç erkeklere buradan mesajımızı verelim. Çorabınızı değiştirin.
İnsanlar dört ayak üzerindeyken iki ayak üzerinde durmak için evrimleşmişler. Bu evrim tam olarak tamamlanmamış. Herkesin beli ağrıyor, herkesin dizleri ağrıyor.
Yani daha politik bir mesaj vereceksin diye düşünmüştüm aslında.
Yo, niye vereyim ki?
Üç ayak oynayalım mı? Ha, ne dersin?
Of. Bu kıza bolca ekmek verin, bir de halay çektirin.
Ne oldu ya?
Başka hiçbir şey istemez biliyor musunuz? Ekmek ve halay. Bakın şu insan için özgürlükten, kulun kula kulluk etmesinden, insanın insanı sömürmesinden, koşulsuz sevgiden, ayakların baş, başların ayak olmasından, liyakatten, adaletten ve hatta halkların kardeşliğinden bile daha değerli.
Ekmeksiz ve halaysız devrim olmaz Pınar. Devrim ekmek için başlar, halayla devam eder. Ekmek fitilidir devrimin, halay ateşi. Ekmekle karnımızı doyururuz, halayla ruhumuzu.
Dokuz altı yollarında bir zincir boğazımda, sıkar sıkar gevşetemem, ağlaya ağlaya.
Ekmeği ellerimizle yer, ayaklarımızla çekeriz halayı. Ayak nedir diye soracak olursan eğer, sana derim ki ayak emektir, ayak emekçidir.
Ayda yılda bir yaşamak, kaçsak bile yaşamamak, dokuz altı yollarında gülmek yasak.
Proletaryanın ayak seslerini susturamayacaksınız. Gülmek yasak. Of, hadi içim şişti, kalkın oynayalım ya. Vallahi, vallahi bak Allah'ın adını verdim. Kalk kız. Konuş konuş böyle nereye kadar?
Kız kalkamıyoruz ya.
Ben konuşmaktan çok sıkıldım. Ben konuşmaktan çok sıkıldım Pınar.
Sen de haklısın, sen de haklısın da kalkamıyoruz işte, format bu şekilde.
Yok. Ben artık danstan bahsetmek istemiyorum. Ben artık dans etmek istiyorum. Ben artık dans olmak istiyorum.
Kalk kız, kalk oynayak. Yes. Kes.